Merhaba arkadaşlar. Herkese günaydın. Mutlu sabahlarınız olsun diyorum. İzleyen herkese buradan çok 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 selam söylüyorum. Artık izlenmeye başlamış biraz daha. Daha iyi olmuş videolar. Öyle söylüyorlar yani. Ee, ben birkaç gündür yoktum. Hatta pazar gününden beri yoktum. Pazar günü en son e, kardeşlerime vlog çekmiştim biliyorsunuz. Ondan beri yoktum. Hastaydım. Boğazım falan ağrıyor demiştim ya, doktora gittim. E, vlog çekmek de hiç içimden gelmedi. Birkaç kere başlayayım dedim ama yapamadım. Hatta böyle makyaj falan yaptım ki yüzüm gözüm düzelsin diye. E, hatta çok komik bir anı da oldu Umut'la aramızda. Hemen anlatayım kısa özet. E, ben şimdi makyaj yaptım, ruj sürdüm. Yüzüm gözüm beyaz olduğu için tabii Umut ruju direkt fark etti. <laughs> Ben o videoyu zaten paylaşmadım. Ee, dedim ki neyse dedim, bu kalsın dedim. <laughs> Yani çok acayip belli oluyordu yani. Ben hiç ruj sürmeyen ben yani öyle bir ruj sürünce yani küçücük çocuk bile evde anladı yani onu. Değişik bir şey olduğunu. Anne diyor dudağına ne oldu diyor bana. <laughs> Çok değişik, çok komikti. Artık yani ruj sürdüğüm zaman aklıma gelir Umut'un o tepkisi. Şimdi ben demiştim yani boğazım kötü falan filan işte ağrıyor falan. Doktora gittim, test yaptım arkadaşlar. Çünkü ateşim otuz dokuza çıkmıştı. Doktor testi mecburi gördü. iki üç hastane gezdim. En sonunda devlet hastanesinde test oldu. Bir, bir buçuk günde falan çıktı. Ee, çok şükür ki negatif çıktı arkadaşlar. Yani bir şey yokmuş. Bir şey olduğundan aslında şüphelenmemiştim kendi kendime ama yine evde çocuklar var, hani olsun istedim. Hani gitmişken yaptırayım dedim. Saçım ne kadar kötü ya. Sabah kalkmışım ya böyle dalgalı dalgalı. Neyse, birazdan tipimi düzelteceğim zaten. Ee, orada yani yaklaşık bir senedir, belki iki senedir, e, en son herhalde İzmir'e gittiğimde mi, Çeşme'ye, nişana gittiğimde yine bu ojeleri sürmüştüm. Tırnaklarım çok kötü. Ee, şöyle bir rahatsızlık, rahatsızlık diyorlar buna. Tırnak yeme alışkanlığı mı derler artık. Öyle bir şey. Yani durduramıyorsun yani. Böyle elin ağzına gidiyor sürekli. Ve ona mani olamıyorsun. Ee, benim çocukluğumdan beri ileri gelen bir şey. Bir ara mesela uzun bir uzuyordu. Tamam, hiçbir şey olmuyordu. Sonra bir daha bir strese giriyor. Sıkıntıya girince tamam artık. Yani o, o gece onlar bitmiş oluyor. Fark etmiyorsun bile. Yani bunu yapanlar biliyordur, beni anlıyordur. Çok pis bir şey biliyorum. Ama neden oluyor onu bilmiyorum. Psikoloğa falan da gitmiştim yani. Şimdi oralara girmeyeceğim. Çok uzun hikayeler onlar. Ee, neyse işte bugün de dedim ki oje süreyim ki yani elim ağzıma gitmesin, gittiğinde anlarım falan diye dün gece öyle bir şey yaptım. Çünkü acı acı ojeler var bilirsiniz. Onları sürüyorum. Onları kullanınca hiçbir şey olmuyor. Hiçbir sıkıntı olmuyor. Elim ağzıma gidince tamam diyorum, bitti yani. Acı var, hissetme Gonca, anlama Gonca, <laughs> e, koparma Gonca falan öyle kalıyor. Neyse, e, size bir şey daha söyleyeyim. Ondan sonra neler yaptım anlatacağım.
Çocuklar içeride internetten çizgi film açtım. Ee, yine kudurdular, istemediler. Biri başka bir şey istiyor, biri başka bir şey istiyor. En sonunda Gül galip geldi. Ya ben onu uslu dursunlar diye internetten çizgi film açıyorum. Onlar yine yaramazlık peşindeler. Neyse, çizgi film izlemiyorlar. İzleseler keşke, sürekli açarım da izlemiyorlar. Şimdi birazdan bir daha bağırarak gelirler buraya. Umut üç buçuk yaşında falan televizyon izlemeye başladı. Yani daha yeni yeni. Hiç izlemek istemiyor. Küçükken de öyle bakardı ama çok şey değil yani, dikkatini full oraya vermez. Bazı çocuklar var ya, full oraya dikkatini verir. Umut kesinlikle öyle bir çocuk olmadı. Yani hiç televizyon arası çok iyi olan bir çocuk olmamıştır. Ee, Gül de öyle. Hiç çizgi film izlemez mesela. Neyse. Ee, bizim şöyle gelişen bir şeyimiz oldu. Spontane gelişti. Bizim hani vloglar hep spontane gelişiyor ya. Bir tatil. Ee, eşim tarafından bir tatil almış. Şöyle almış. Beş günlük izni vardı. Bana diyordu hani Akçay'a gidelim, Akçay'a gidelim. Ben dedim kesinlikle Akçay'a gitmem. Zaten orada bir buçuk ay geçirdim. Ne işim var orada artık, bu hava zaten orada denize falan da girilmiyor. Başka bir olsa giderim. Hiç tahmin etmiyordum alacağını, açık söylüyorum. Hatta dün akşam ona da söyledim. Dedim ki yani çok şaşırttın beni, hiç tahmin etmiyordum alacağını dedim. Çünkü virüs falan var ya, korkuyoruz. Gitmek daha istemiyoruz yani hiçbir yere. Daha önceler gittik yani birkaç defa, şimdi günahını almayayım yani. Her sene hatta bir yerlere gidiyoruz. Kısa süreli işte üç beş gün falan böyle. Akçay dışında. Ama bu sene ist- yani hiç isteyeceğini düşünmüyordum. Çünkü yazın istemedi. O kadar Kuşadası dedik işte, ben Şirince'ye gitmek istedim. Şirince'ye üç dört defa gittiğim halde Şirince'ye gitmek istedim. Ama o istememişti. Hani virüs var falan, çocuklar şey yapardı. Sonra bana dedi ki ben dedi otel baktım dedi, aldım dedi. Ben şaşırdım tabii. Ee, bana hatta iki gün öncesinden dedi otel bak falan, ben şaka falan yapıyor zannettim, bakmamıştım hatta. <laughs> Hava durumuna bakmıştım sadece. Marmaris mi, Bodrum mu, Fethiye mi diye. Ben Fethiye istiyordum, Ölüdeniz'i. E, merak ediyordum aslında. Sonradan Marmaris'in daha sıcak olduğunu gördüm. Dedim ki Marmaris olsun. Sonra otel işte beğenmiş zaten, bir tane bulmuş. Beraber işte baktık ama ben şey yapamadım çok fazla.
Anne yazısıyla başladı.
Anlamadığım için. Ne başladı?
Yazısıyla.
O ne?
Yazısıyla nasıl başladı?
Tamam. Yazı şeklinde. Alt yazı mı çıkıyor?
Hayır. Hani sinirim açılıyor. Sinirim açılmaz.
Tamam. Gelip bakacağım şimdi. Sen git, geliyorum hemen.
Atacağız, bir tane daha başladı.
Geldim geldim. Hadi sen git, geldim ben.
Tek.
Hadi tamam, geleyim o zaman. Umut diyor ki yani maça bitmiş, bana da aç demek istiyormuş. Kendisini de aç demeye çalışmış ama ben anlamadım. Şimdi gittim, Umut Gül tabii izin vermedi. Neyse, ben ne anlatıyordum? Nerede kaldık? Yani beş günlük Marmaris'e bir tatil. Şimdi nasıl olacak, nasıl yapacağım bilmiyorum. Bugün cuma.
Ee, bu vlogda zaten bir gün sonra yüklerim ben büyük bir ihtimal. Ee, bugün biraz birkaç bavul bir şeyler hazırlamaya çalışacağım. Ee, zaten çok korkuyorum, çok tedirginim. Ee, virüsten dolayı çok tedirginim. Normalde çocuklar e, park yatağına falan götürüyoruz, yani hiçbir yere değmiyorlar, bir şey de yatmıyorlar ama zaten Umut babasıyla yatıyor, alışkın artık. Ben kendime nerede yatak bulurum bilmiyorum. <laughs> Yatak isterim herhalde odaya. Neyse, ee, bakalım. Ben de zaten daha iyi hissediyorum. Şu antibiyotiğim de az kaldı. Bitmek üzere. üç dört tane kaldı sanırım. Oraya da götürürüm, içerim. Biz yani cumartesi gecesi çıkacağız buradan. Gece bir iki gibi belki işte. Sabah, çünkü on saat sürüyormuş buradan. Sabah orada oluruz. İşte otele yerleşiriz falan. Bakalım nasıl olacak. Grand Setia diye bir otel. Ben baktım iyi, fena değil. dört yıldızlı bir otel. beş yıldızı niye almadım diyorum. dört yıldızı vardı diyor. <laughs> Tabii canım, kesin öyledir. Neyse. Ekran karardı. Şöyle yapayım. Ne? Şimdi ben bugün bavul hazırlarım biraz. Ondan önce kardeşimin yanına gideceğim. Çocukları ona bırakacağım. Orada birkaç işim var dışarıda. Onları halledeceğim. Ee, yarındaki uyuturum yine eşime bırakırım. O zaman da işlerimi hallederim. Dışarıdaki olan işlerimi. Sonra evdeki işlerimi zaten çocuklar uyuyunca gece falan da hallederim diye düşünüyorum. Size çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem zaten vlogda yayınlamamış olurum. Yani başta diyorum ya. Umut yine bağırıyor, ben kaçıyorum. Şu an ne yapıyorum bilemezsiniz. Belki de bilirsiniz. Anne, anne olanlar bilir. Elektrikler gitti. Yaklaşık iki saattir yok. Saat on iki buçuk oldu ve hala elektrik gelmedi ve çocukların çorbasını artık vermem lazım. Saat on iki buçuk oldu. İlk başta e, blenderdan geçirmiyordum ben zaten çorbaları. Daha küçükken yani bahsediyorum. Böyle süzgeçten geçiyordum. Bu süzgeç değildi ama daha ince tel süzgeçten geçirirdim. Daha az malzemeli olurdu.
Ne?
E, blender koymamak için hani şey vermesin diye.
Anne, onu ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun bir bakayım.
Hani ilk başta size yapıyordum ya eskiden, blenderla geçiriyordum.
Şimdi açık çalışacağım.
Onu yapacağım çünkü elektrik yok, blender'a çekemiyorum Umut. Böyle yapacağım, böyle içeceksiniz çorbayı. Okey mi?
Neden böyle içeceğiz?
Çünkü elektrik yok, blenderla çalıştıramıyorum.
Bunu, bunu çorba yiyorum.
Niye?
Çorba sevmiyorum.
Daha tadına bakmadın ki, aynı çorba. Sen küçükken de ben böyle süzgeçten geçirirdim onları, biliyor musun?
Peki tadı güzel miydi?
Tadı güzel tabii, aynı çorba, sadece blender'a geçiremedik.
Şunun malzemeleri koy.
Her şey aynı, aynı malzemeler var. Hayır, ben elektrik gideceğimi bilseydim çekerdim çorbayı ya. Blender ederdim, blenderdan geçirirdim ama nereden bilelim. Neyse şimdi ben onu halledeyim Umut.
Bu su çalışıyor. Su su.
Yok, doğalgaz çalışmıyor işte.
Bu?
Şey çalışmıyor herhalde. Evet çalışmıyor. Dur oğlum, ne yapıyorsun anneciğim? Senin orada ne işin var?
Bu çalışıyor mu?
Hayır çalışmıyor. Geç bakayım. Geç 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 geç. Hadi ben bunu yapayım ondan sonra.
Süngeç. Peki bu süngeç madde?
Süzgeç tencere işte.
Neden?
Ama
Böyle şey.
Evet tamam. Hadi ben yapayım, yiyelim.
Peki bunu ne?
Bak dışarı çıkacaktık, çıkamayacağız ama.
Bunu ne yapacağım bunu?
O çorbayı da yapacağım. Hepsini yapacağım işte.
Bakın bu A S S bu İnternet yok mu çorbası?
Aynı çorba. Hadi tamam. Tamam. <laughs> İnternet yok çorbası. <laughs> Hadi tamam, hadi gidin, ben yapıp geleceğim. Arabanı al oradan, arabanı koydum bak oraya.
Hadi.
İşte neyse, anlatacaktım sana, öyle kaldı. Bu e, blenderdan geçirmediğim için böyle yapacağım şimdi. E, o da güzel oluyor, aynı şey oluyor. Eskiden de yapardım zaten. Hayırdır oğlum? Hayırdır kızım? İyi kızım, evet evet, oraya sür onu anneciğim, sür. Hayır ya Gül lütfen. Hadi odaları topladım, salon kaldı.
Ben, ben gördüm.
Süpüremeyiz diye. Salonu toplayacağız, yatacağız hadi. Şöyle oldu. Şurada posası kaldı böyle. Biraz kalıyor zaten. Bu da böyle oldu. İnşallah içerler. Çok blender gibi olmadı. Şimdi deneyeceğiz bakalım. İçerler umarım. Yani evden o kadar hızlı çıktık ki ne giydim nasıl yaptım bilmiyorum. Bu çorbalarını götürüyorum. Orada blender yapacağım, vereceğim. İçmediler. Başka bir şey de yemediler. Süt falan vermeye çalıştım ama içmediler. Yani yemek falan vereyim dedim, yemediler.
Şaka şaka da.
Çorba çorba diye iddia edince üzerine üzerine götürüyorum şimdi.
Şaka şaka da. Şaka şaka.
İnşallah yerler bakalım.
Sonra orada
Ha, üzerine bastım, tamam. Önünüze hiç bakmıyorsunuz bak, görüyorum sizi. Hiç önünüze bakmıyorsunuz. Elimi tutmuyorsunuz. Şimdi elinizi tutacağım. Tamam hadi gelin. Nereye gidiyorsunuz siz? Niye çorbaya çorba değil?
İnanlara yanına. Bebeğin ya.
Hayır hayır, oraya gitmeyeceğiz. Mehtap teyzenin yanına gideceğiz. Çorbamızı içeceğiz, eve geleceğiz.
Aşağı aşağı ineceğiz mi?
Aşağıya bilmiyorum. İner miyiz bilmiyorum. Onlar çocuklar hepsi evdedir. Uyuyorlardır belki, bilmiyorum.
Aşağı mı yollardı?
Sorarız Mehtap teyzeyi. Şeyi, dayını arar sorarız. Dayın. Ama siz uyuyacaksınız, olmaz. Uyuyacaksınız ya. Uykudan sonra bakarız. Eve gitmeden önce belki uğrarız beş dakika. Tamam mı? Banyo da yapamadık. Eve gidince elektrik gelir inşallah. Hadi verin elinizi, karşıya geçeceğiz. Merhaba. Ben kardeşime geldim. Annemlere. Orada çocukların şeyini, yani çorbasını blenderdan geçirdim ve çocuklara verdim. Çocuklar yedi ve eve gitmek istemediler. Burada uyumak istediler. Ben de o yüzden burada biraz... Ay, kamera ne oldu? Burada biraz uyuttum. Şimdi uyandıklarını eve getireceğim. Yemeklerini falan vereceğim. Daha sonra bavul hazırlığına geçeceğim. Dışarı çıkacaktım. Bir şeyler alacaktım ama uyanırlar falan diye cesaret edemedim. Çıkamadım. Daha sonra çıkarım. Büyük bir ihtimal yarın çıkarım. Bugün elektrikli olmadığı için banyo falan da yaptıramadım. Yarın büyük bir ihtimal banyo yaptırırım. Babalarına bırakırım. Kaçarım. Kaçarım. Gider alışverişimi falan hallederim, gelirim. Bugün de Yani bavulların falan yüzde doksanını hazırlamış olurum. Çünkü cumartesi gece saat birde ikide falan çıkmayı düşünüyoruz. Yatak yapıyoruz da çocukları biz arabada giderken. Öyle bir yatak yaptığım için küçük bavullara koyacağım tekrar. Küçük küçük bavullarda koyarım, daha rahat gideriz herhalde. Öyle daha rahat olur diye düşünüyorum. Çok araba sesi geliyor buradan. Annemler evi yola yakın olduğu için biraz daha. Bizim ev bu kadar yola yakın değil caddeye. Duyuyor musunuz beni bilmiyorum. Biraz da şu kulağım hala tıkalı zaten ama daha, daha iyiyim şu an yani eskiye göre çok daha iyiyim. Evet, bizden bu kadar. Şimdi kardeşim içeride çalışıyor. Ona dedim ki yani Mehtap diğer vlogdan tanıyorsunuz artık zaten. Seni çekeyim dedim. Yok dedi, istemedi. Çekmedi beni dedi. <laughs> Yani çok acayip kibar konuşuyor yani. İnanamazsınız. Normalde böyle kibar konuşuyor. Yani bazen konuşuyor, bazen konuşmuyor. <laughs> Ay beni izlerse var ya mahveder. Bu kadar kibar konuşuyor. Çok böyle müşterilerle acayip şekilde bir kibar konuşuyor. Ben seni çekeyim dedim de istemedi. O yüzden onu çekemiyorum ama içeride şu an e, evden çalıştığı için, bankada çalıştığı için bankadan müşterilerle konuşuyor öyle. Şimdi biz, ben çocuklar uyansın eve geçiyorum. Yemeğim falan zaten dünden vardı. E, bir şey yapmayacağım. Başka bir şey yapmayacağım. Yüzüğümü de kaybetmiştim biraz önce burada. Şimdi aklıma geldi, taktım bir daha. Çünkü parmağımdan düşüyor. Niye düşüyor bilmiyorum. O kadar zayıflamışım herhalde artık. Ve ben bunu iki defa yaptırdım yani. Öyle oldu halde düşüyor. Bunu tuvalete girerken çıkarmıştım. Şimdi biraz önce buldum, yine taktım. Ama yani çıkıyor, sürekli kendi kendine çıkıyor. Tırnaklarımı çıkaracağım. Bugün yemeyeyim, hani elimi ağzıma getirmeyeyim falan diye oje sürdüm dün geceden. Onları çıkardıktan sonra siyah süreceğim ki her şey uyar herhalde. Bakalım. Yani çocuklar hiç alışık değil benim böyle ruj sürmeme, işte oje sürmeye falan. Yavaş yavaş alışırlar belki. Bilemiyorum. Alışmasalar da sürmem zaten. Çok da öyle süsünü püsünü düşkün bir insan değilim Allah'tan. Hadi görüşürüz. Yemesi güzel de <laughs> toplaması böyle. Temizlik beni bekliyor.
Çocuklarla mücadeleyi babalarına devrettim ve geldim buraya. Revani yapacağım. Şuraya. Önce iki bardak, üç bardak aslında ama ben iki, ben gözükmüyorum. Şuraya. Üç bardak aslında ama ben iki bardak koyacağım. Çünkü çok şekerli olsun istemiyorum. Şeker zarar biliyorsunuz. Şöyle dökülmüyor yoksa. Neredeyim ben? Şöyle yapayım. Niye öyle gittim? Hı. Dur. Ben iki kaşık daha atarsak tam istediğimiz gibi olacak. Ben gözükmüyorum herhalde ya. Düzelteyim şunu. Hı hı hı. Oldu mu? Saçlar da birbirine girdi. Ben üç bardak da su koyuyorum. Bunu kaynatıp soğutmaya alıyorum. Yemek yaparken çekmeyi özlemişim size. Göstermiyorum hiçbir şey. Niye göstermiyorsam onu da bilmiyorum. Tamam, sen burada durabilirsin. Şimdi ben bunu ocağa koymaya gidiyorum. Geldim ve keke başlıyorum. İki tane yumurta kıracağım önce.
Harbi, Harbi. Bugün de sürekli aklımda o şarkı var. Instagram'da paylaşmışım ya. Uslanmıyor bu gönül deyip duruyorum. Sonra ona bir bardak şeker koyacağım. Buna da. Aslında sekiz e, yemek kaşığı tam bir bardak oluyor. Ben öyle ölçüyorum. Bir bardak da koymadım zaten. Biraz daha az koydum. Şimdi bu ikisini çırpıyorum. O ara sizi sessiz alıyorum. Çırpma işlemi bitmiştir. Şöyle köpürdü yumurtayla şeker. Şimdi ona bir bardak, nerede ya? Heh, bir bardak un, yoğurt, sıvı yağ. Hepsini koymadım. Şöyle tepsiye ayırdım biraz yağ. Ve şu bardak mı oldu? Bir bardak da irmik. Tamam. Şimdi şimdi hepsini kaldıralım. Şimdi bunları da çırp. Ha, bunlardan önce şunlar da var. Hamuru kabartma tozu ve vanilya. Niye böyle olmuş ya? Hı. Vanilyamızı da koyduk mu? Tamamdır. Şimdi bunu da çırpıyorum. Yine size sessiz alıyorum. Çünkü sesi duymak istemezsiniz eminim. Başlayacak. Aldın mı? Şimdi ne yaptım? Şunu yağ koydum. Sıvı yağ. Bunu şöyle bir güzel her yerine yediriyorum. Nerede yine kaybolmuşum. Şöyle yapayım. Hı. Bütün kenarlarına, içine dışına her yerine. Sonra kek harcımızı içine koyuyoruz. Çok basit. beş dakika. Gördünüz mü? Sadece beş dakika alıyor. Biraz malzemesi az oldu sanki bunun. Yumurta çünkü üç tane falan koyuyordu ama ben üç tane koymadım. Evde kalmamıştı. Sabah çocuklar yumurta yediği için hiç aklıma da tatlı gelmeyeceği için şu an tatlı canım çok istedi. O yüzden bir tatlı yapayım dedim. Tamam. Şunu şöyle yayalım. Kabardığı kadar artık. Kabarmazsa da yapacak bir şey yok. Kabardığı kadar yeriz. Güzel oldu, güzel. Beğendim. Fırını da açtım. yüz seksen derece getirdim. Tamam. Sen gidebilirsin fırına. Şöyle fırına doğru gidiyoruz. Oo, çok sıcak.
Öf, sıcak. Ee, sanki daha küçük bir kaba koyabilirmişim ama neyse ona koydum, onda kalsın. Bir şey olmaz. Şimdi şerbet de kaynıyor. Onu da soğumaya bırakacağım balkona. Ee, şerbet soğuk olacak, revani sıcak olacak. Yani ılık olacak. Biraz sıcak değil, ılık olacak. Öyle koyacağım. Ki şey olmasın. Pişmesin. Hamur olmasın. <laughs> Öyle söyleyeyim. Hadi ben kapatayım da içeri gideyim. Çocukların yanına bakayım neler yapmışlar. Babalarıyla mücadele nasıl devam ediyor. Bıraktım kaçtım. Bütün kapıları da kapattım ki arkamdan gelmesinler diye. Gerçekten bazen yoruluyor insan. Diyor ki hani biraz başkası ilgilensin, bir şeyler yapsın. Şimdi gidiyorum, daha bavullarını hazırlayacağım. Biliyorsunuz yarın akşam çıkacağız ya. Bavullar beni bekliyor. Görüşürüz. Revani pişerken ben hemen şöyle size dolaptan göstereyim. Zaten düzenli, düzenli tertip manyağı olduğum için. Şöyle. Ee, buradan şimdi bavulu hazırlamaya başlayacağım. Ufak tefek şeylerle hazırlayayım. Geri kalanını da yarın hazırlarım. Çocukların yatağını yaparız. Arabaya yani. Şunlar bakacağım. Bu artık Umut olmuyor ama Gül'e giydiririm. Elbiselerinden, pantolonlarından, şortlarından, şöyle tişörtlerinden falan hazırlamaya başlıyorum. Bavulları alayım geleyim. Şunu yine Gül'e yapayım. Bu yeni aldığımı Umut'a yapayım. Şu siyahı da kendime yaparım. Şimdi buradan başlayayım koyayım. E, kamerayı koymaya çalıştım birkaç yer ama bulamadım. O yüzden çekebileceğim galiba. Nereye koyacağım bilemedim. Birkaç yer denedim ama olmadı. O yüzden kulağım ağrıyor ya. Çok e, boğazım da hala biraz ağrıyor. Şey yapmıyorum, sesli konuşamıyorum. Sesim geliyordur inşallah. Şimdi ben bavulu hazırlayayım. İşlerim bitmiyor. Bitmez. Bu işler bitmez. Şuraya koysam size. Bakayım. Yok ya, çok uzun bir video. O yüzden ben size koymayayım. En son size gösteririm. Bizlerle uğraşırken Revani'nin aldığı şekli görüyor musunuz? Biraz kararmış. Yok aslında çok pişmemiş ya. İyi. Fena değil. Şimdi buna şerbetini dökeceğim. Şu kaşığı şöyle. Şu nereye koyayım? Şuraya mı koysam? Şuraya koyayım. Hı. Oradan bana bak. Kız ne yapıyorsun?
Ben bunu oturdum.
Şerbetini şöyle dökeceğim.
Arkadan sürdüm ben. Ben arkadan sürdüm anne.
Bal kepçe.
Ya Gül. Artık ağlamak istiyorum ya. Ne yapıyorsun? Tamam çek kapıyı, çık hadi, çık git. Git git hadi, görmek istemiyorum, git. Durmuyor ya. Durmuyor ya. İmkansız. Durman imkansız senin ya. Durmuyor. Bunu da kesiyorum ki şerbet içine çeksin diye. Üzerimde zaten böyle bir ağırlık var. Hiç gidesim yok. Gerçekten diyorum yani, nedense hiç gidesim yok. E, tatile gitmek istemez mi insan? Gidesim yok yani, herhalde hastayım ya biraz. Bir de şu korona falan var ya. Ya beni mahvetti ya. Şu korona korkusu zaten mahvetti beni. Çocuklara falan geçecek diye korkuyorum. Bu hemen şerbetini çekti bu arada, görüyorsunuz değil mi? Bayağı bir çekti. Ben şimdi kapatayım, bavullara devam edeyim. Çayı da sağ olsun Şahin Bey yapmış. Şurada. Yapıyor arada.
Akıllı ol. Bir şey yapmayacağım. Konuşmaya gel. Kardeşimin katiliyle ne konuşacağım lan? Geberteceğim seni.
Hadi.
Saat ona geldi ve biz yatışa geçiyoruz artık Gül'le. Saçım başımdan da belli olmuyor bile.
Şimdi birlikte şaşıracağız.
Bak bak. Saat gece on ya.
Melek yiyeceğiz.
Yorgunluktan bayılacağım ben.
Melek yiyeceğiz. Melek melek.
Öpücük ver bakayım.
Önce melek yiyeceğiz.
Öpücük ver.
Bakacağız sonra melek yiyeceğiz.
Biz yatalım. İyi geceler size.
Önce bakacağız. Melek yiyeceğiz. Sen de yiyeceğiz.
Tamamen sallıyor şu an. Sallıyor, sallıyordu. Evet, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Biz buradan kapanış yapalım. Benim mutfakta ufak tefek işler var. Bavullar hemen hemen hazır gibi. Başka da bir şey kalmadı.
Sen de yiyeceğiz.
Evet, yarın artık Gül Hanım gezmeye gidiyor. Bay bay.
Sen de sen beni kapsadık.
Tamam, bay bay. Ya beni öp beni. Ah. Çok güzel.